Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün altın koridorunda Miya oynayacağım. Bunlar ne yapıyor? Çıksanıza la. Midi git tut. Allah adama bak. Oo. Buradan sıkıntılı hamleler. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu alana yaklaşmaya çalışır da. Şöyle başlasın ya savaş. Oy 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 oy. Abi help. Help. Oo çok iyi. Yakala. Yakala yakala yakala. Salma. Aynen. Helal be. Oy. Lan bir an öleceğim sandım ha. Oyna. Oyna oyna. Yakala onu. Çok iyi. Ama artık bence bir yere kadar. Yok lan oynanılırmış. Allahu Ekber. Şaka mısın? Lan ne oluyor? Dakika bir. <laughs> Efsane oldu ha bu arada. Lan bir anda bir an 1600 gold oldum. Ulan Fere öyle bir konumdan çekti ki beni. Çekmeseydi var ya daha neler neler olurdu o maçta. Bu ne yapıyor lan? Vur vur. Vur. Fere gene sapık gibi bir yerde. Ben seni. Vay ya çakala bak nerede? Yok anam babam yemez. Yemez yemez. O kadar da değil. Abi çekmeye oynayacak bu. Aslında onu çekse var ya direkt girerim ha içine. Onu çektiği anda bir kitle kontrol vursa yetiyor bu arada bana. Tamam. Yok. İstedikleri şey olmadı bu arada. Abi sokar mido, siz o mido o kadar çok boşlarsanız.
Ama başlarım ya. Bu ne abi? Çok hızlı. Menzilim yetmiyor bu arada. Menzilim yetse parçalayacağım da. İşte. Vur abi şöyle. Şöyle. Yapma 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 yapma. Öldü. Bekle. Oğlum girme işte. Ya hacı göstermeyecektin kendini, atlayacaktın ya. Tamam, çekemedi. Helal. Çok iyi oldu. Kaplumbağaya girse gerçekten de güzel. Feri şöyle abi, ben şöyle sağlı. Ben şurada şöyle durayım da. Tiplere baksana. Woo. Allah seni bildiği gibi yapsın. Oyna. Hadi be kanka. Feren'in ultisi mi yok? Ama doğru ya, az önce kullandı çocuk. Uy. Helal. Vallahi indi iyi oynuyor ha. Vur abi, vur vur vur. Bakayım. Uf. Tamam. Şu an karşıda bir Benedetta iyi durumda. Fazlasıyla. Kanka gireceğim mi? Adama davetiye lazım da girmesi için. Yemin ediyorum ya. Vur vur. Fere ölecek. Haberi yok. Yok gitti. Öldü öldü. Öldü öldü gitti. Ya bizim şu Angela mid oynayan yok mu? Hacı şöyle oynarım böyle oynarım dedi. Mid salındı. Tamam mı? Yok gelmedi. Geleydi yiyecektim de onu.
Ya abi şunu da. Çok iyi. Aa, salla gitsin. Yapacağı bir şey yok. Tara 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 tara. Vur abi. Vur vur vur. O da ölür. Çok iyi. Mükemmel. Kritik vakti. As. Gittik görüntü verdik. Direkt hook'u salladı çocuk oraya. De bizimkilerde fight var. Şimdi ben de bir tık fight oynuyorum ama şey yok. Nasıl söyleyeyim? Kule açma olayı galiba yok bunlarda. Bırak abi onlar oraya alsınlar. Ben buradan kuleye yapışayım. Gel gel. Bana hayır var gel. Ulan gitti bana minyonları temizledi çocuk komple. Ben put gibi kaldım ya. Vay ne geçmişim, direkt kaşar gibi eridi çocuk. Tamam şu an bunlardan 3 mü yok? Güzel abi. Ben kuleye oynar. Biraz kule oynayayım. Ay ben senin var ya. Ulan Fere, ulan Fere. Başa belasın çocuk ya. Helal olsun. Öldü bu arada. Kaçışı yok. Allah aşkına. Gitti gerçek anlamda onu multiledi. Öldüremez ki. Çocuk bayağı tanki. Tamam. Bak bir kez öldüm, iki kule aldım. Benim için bu worth'tü. Şimdi bir de midi zorlamam gerekiyor. Helal olsun. Çok güzel. Gel. Gel gel. Panayır var.
Abi biri şunu alabilir mi başımdan, yeter. Adam bela ya. Ne oldu lan? Artist. Şekil yapıyordun. Helal olsun. Yakaladım. Sana da bay bay. Tamam. Siz burada adamları bir tutun. Ben bir lord yapayım o esnada. Gelme, geri çık. Abi gidin adamları madamları oyalayın ya. Vallahi. Tamam. Abi şu anda kule açmak benim için bir tık daha önemli. Lord da çıkacak çünkü. Helal olsun. Toplasın bizimkiler killeri. Sıkıntı yok. Ben kulemi açar. Keyfime bakar. Tamam. Orası kırıldı. Gayet güzel. Burayı da açtım. Bu arada. Bunu da aldık mı? Çok efsane. Tamam. Lord'un koridorunu iteydik iyiydi de itmedik. Kanka ne haber? Yine öldü. Çekiyordu ha şaka maka bir yana. Ultile, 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 ultile. Çok güzel. Çok çok güzel. Şimdi saldırı. Bam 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 bam. Bomba ke. Selamlar olsun. <laughs> Abi oyunun başından var ya belliydi benim bu maçta bir şey yapacağım. Bak yemin ediyorum oyunun başından belliydi. Benim bu maç bir şeyler yapacağım. Lan resmen yok ettik. Tamam. Şu an pek sanmıyorum o kadar iyi oynayabileyim.
Oyna oyna. Oyna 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 oyna. Oyna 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 oyna. Tara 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 tara. Oh. Yarasın. Oh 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 oh. Ve bu kadar. Bu maça vahşi yakışırdı da zaten. Ah, karşılıklı her iki takımın eline koluna sağlık. Efsane maç oldu. Ama oyun başından arkadaşlar o fight'ın başlayışı yani beni o hale sokmaları bitirdi zaten. Gayet güzel maç oldu. Oha, Fere, karşıda Fere MVP olmuş. %37 hasar, %78 kule hasarı, %63 takım savaşı. Umarım arkadaşlar video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup like atarsanız memnun olurum. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.